Sezonun ikinci günü. Salih hocam hazırlanıyor. Tavşan arayacağız.
He.
Bulabilecek miyiz Salih hocam tavşan?
İşte burada var ya Şafak hocam.
Bugün eski tüfeğimi getirdim. Biraz nostalji yapacağım. Kırma. Dede yadigarı.
Biz de böyle bir rahat rahat avlanalım, nasıl oluyormuş.
Gezelim.
Yenge nerede sınava girdi?
Gezelim biraz.
He?
Sınav şey. Ha, halk eğitim şey, belgesi.
Ne zaman?
Belge halk eğitimde. Yazın yazın.
Tamam, ne zaman?
Bizim bu yaz bizim memlekette halk eğitim kursu açtı.
He. Burada yoktu çünkü.
Avcılık kursu. Ha burada yoktu ya.
Burada yoktu abi.
Bizi
Şafak hocam sen diyorsun ben cüzdan tek cüzdan almayayım ya. Sadece şeyi alayım ben.
sadece kimliği al yeter ya. Kimliğini al, avcılık belgeni al. Bakacağız. Üzüm bağları.
Avcının belgesiyle
Tavşan. Avcılık belgeni al. Normal kimliğini al. Pul.
pulu da mı alayım?
Pul da şu göğsünde cep var ya bir tane.
Hmm.
O koy abi oraya, orada dursun.
Evet.
Salih hocamı da avcılık camiasına dahil ettik. Aldı belgesini. Bizle rahat rahat geliyor şimdi. Bugün ikimiz geldik. Üzüm bağlarını dolaşacağız. Tavşan varmış buralarda. Tavşan avına hep derim yani çok gezmek değil. Taraya taraya gezmek. Kulağım o kadar alışmış ki dünden. Köpek sesini keklik sesi gibi duydum. <laughs> Ya. Az önce bir iki yerde öyle tavşan pisliği gördüm. Bakalım. Yalnız çok geniş ya üzüm bağları. Hani bir yere baktığın zaman aklın öbür tarafta kalıyor. Var buralarda ya tavşan pisliği. Var. Buralarda gezmiş de nerede yatmış.
Hayvan bile girmiyor.
Allah dur. Tüfek emniyette. Şuradan geçelim. Allah dün nasıl yorulduysam. La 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 la.
Tamam, duvarı da yıktık. Yıkacağız. Düşürdüklerimizi geri koyalım. <laughs> Tüfeğim dededen kalma. doksan altı doksan yedi senesi sanırım o aralar. Evet.
Salı gününe de randevu vermiş yani. Salı gününe gidebiliyor musun?
Salıda keklik tavşan vermez. Keklik tavşan ördek domuz verir.
Ne verir? Allah Allah.
Aha. Salı günü için domuz verir. Çarşamba olur. Boş günün ne?
Gidelim gidelim, bir gün tatilim var. Bir şey olmaz abi.
Anam şimdi yık, yık, yıktık lan daha.
Sana bir şey olmasın gel.
Ay oldu, açtık şurayı. Gitti mi?
Ya koskocamandı ya.
Gitti mi? Ulan ya.
Şaka hocam.
Ha.
Bayağı büyük ama ha. Görmedin mi?
Yok. Görmedim ya. Yine kamera kapalıyken kum kekliği kalktı. Salih Hoca benden bir salise. Herhalde farklı önden attı. Devam ediyordu. Arkasından ben attım. Ya dedi tavşanı bırakalım, kum kekliğine gidelim. Özellikle onun yoğun olduğu yerler var dedi. İyi dedim, gidelim. Bakacağız, gidelim. Arabaya doğru geçiyoruz. Bir kahvaltı yaparız. Ondan sonra yer değiştiririz artık.
Güneşe yazın gölge tarafına gidiyorlar.
Evet. Doğru diyor.
Dün bir tane kınalı keklik aldık. Bugün bir tane kum kekliği. Bir de tavşanla kapatırsak haftayı. Vallahi süper olur. Üf, gözlüğü de çıkarayım. Ne oldu, mola mı verdiniz?
Hocam bir şey yok.
Bir duralım şöyle ya. Salih hocam.
Efendim?
Çok hızlı gidiyorum be.
Ben mi?
Ha.
Abi benim önümde gidiyor vallahi.
Allah bir şey söyleyeyim mi?
Baba oradan geldi, ben buradayım. <laughs>
Öğleden sonra iki, hatta biraz geçti. Dönüş yolundayız. Dönüş yolumuz da uzun aslında.
Salih hocam aşağıda. Kanat sesi duymuş. Ya muhtemelen bu yamaca doğru geçtiler ama. İki tane miydi? Ben de iki tane duydum ama. Ben de kanat sesi duydum ya.
Aa, ben gördüm de.
Gördün mü? Ha. Yavaş yavaş abi, acele etme ya. Yok yok. Daha bu geride kalmıştır. İki tane keklik olmaz burada. Aha. Gördün? Geliyor üstüne.
Ben böyle işim var ya.
Abi dedim sana iki tane keklik olmaz, acele etme. Bir tanesi tependen geçti. Abi diyorum acele etme. Orada iki tane keklik olmaz. Sürü var burada. Şu boşu nereye attım ya o şeyle. Boş fişek bırakmayı da hiç sevmem. Ha. <clears throat> Hocam gördün. Bak. Ben sıktım da bana uzak. Niye uzak? Benim önümden benim önümden gittin ya. Ben yetişemedim hizana. Hizalı gitsek tam benim önümden kalkacak buradan. Biri sana geldi. Bak biri sana direkt geldi. Abi acele etme diyorum. Üç tane mi kalktı buradan?
Üç tane kalktı.
İki tanesi böyle düz gitti önümüze, bir tanesi aşağı gitti.
İki tane böyle gitti.
Aynen, biri böyle, biri aşağı. İkisi böyle, biri aşağı.
Yeri de çok güzel ya.
Neyse biz bunları bir arayalım. Yani bir sürü var. İkidir üçtür önümüzden uçarak gidiyor ama tabii göremiyoruz. Karşı yamaçlar dolu. Önümüz de dolu. Nereye bakacağımızı şaşırdık. Lakin yaklaşamıyoruz işte.
Sağım hariç üç bir tarafından mı derler? Ses geliyor. Bulamadık. Yani o keklikleri bulamadık. Çok dağıldılar. İkisi üçü bir yere gitti. Birkaç tanesi başka bir yere gitti. Dönüşe geçiyoruz. Araba şurada. Birkaç yüz metre aşağımızda. Ne yapalım? Bugün de böyle bitirdik. En azından yarım yamalak da olsa atış yaptık. Gördük. Keklik kaldırdık. Yeter. Evet. Bu haftayı böyle bitirdik. Önümüzdeki haftalara bakacağız artık. Herkese rast gelsin.